Biz bir müddet burada saklanacağız.
Kaçaksınız demek. Peki ne yaptınız?
Seni alakadar etmez.
İyi ama burada kalamazsınız.
Neden kalamazmışız?
Kes sesini be. Kalacağız işte.
İyi ama teyzem. Allah'ım nedir bu başıma gelen? Ne yapacağım ben şimdi?
Nereden geldik buraya? Bir bu kadın eksikti.
Ben şimdi ayılınca ne diyeceğim kendisine?
Bize ne be, ne dersen de.
Zaten derdimiz başımızdan aşkın.
Bir de seninle mi uğraşacağız?
Peki ama birkaç gün burada kalacağız diyordunuz.
Tabii kalacağız.
Sana mı soracaktık?
Ama teyzem bunu oğlu sanıyor.
Ben gidiyorum.
Ah, gidiyor musun?
Nereye?
Hafizelere.
Hafize de kim be?
Komşu ayol, Hasan'ımın geldiğini haber vereceğim.
Ne eyvah, olmaz öyle şey.
Durdur şu karıyı.
Hacer teyze, Hacer teyze dur.
Ne var kız?
Doktor sana ne dedi? Bir müddet istirahat edeceksin demedi mi?
Aman, doktor bana ne karışır? Oğlum geldi, oğlum.
Bana bak, bir yere gidemezsin.
Aa, niyeymiş o?
Tabii doktor bey haklı.
Doktor bey mi? Ayol bu da mı doktor?
Evet doktor.
Ne doktoru?
Bırak aptallığı be. Geçin içeri de doktor bey sizi bir muayene etsin. Hop. <laughs> Hadi geçin şöyle oturun bakayım.
Hacer teyze bak, doktor bey de istirahat etmeni söylüyor.
Ne zaman söyledim ya?
Tabii.